Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde devirli gruplarla ilgili bir soru çözeceğiz. Burada bir G kümesi verilmiş ve bu G kümesi çarpma işlemine gruptur ve bu grup için H alt kümesi veriliyor. Buna göre H alt grup G midir, H devirli midir diye sormuş. Öncelikle A şıkkından başlayalım. A şıkkında H alt grup G olması için neydi şartımız? Öncelikle G bir grup olacak. G çarpma işlemine göre grup, grup. Daha sonra H'miz boştan farklı ve G'nin bir alt kümesi olacak. Ve daha sonra H'miz de çarpma işlemine göre grup olacak. Bu takdirde H alt grup G diyebiliriz. Bakın bu verilmiş. Bu da verilmiş değil mi? Alt kümesidir demiş. Bakın boştan farklı. Biz şunu göstermemiz gerekiyor o halde. Bunu da kolaylıkla Cayley tablosundan gösterebiliriz. Çarpma işlemine göre direkt Cayley tablosunu yapalım. Elemanlarımız bir, eksi bir, bir, eksi bir, bir, eksi bir, eksi bir, bir. Bu tablodan ne diyebiliriz? Tablodan H kümesi çarpma işlemine göre grup olup H alt grup G'dir dedik. Şimdi ikinci şıkkımız H kümesi devirli midir? O halde bize bir eleman lazım ki bu eleman buradaki iki elemanı üretebiliyor olsun. Bir birim eleman olduğu için üretemez. Peki eksi bir üretebilir mi acaba? Bunu da şöyle söyleyelim. Diyelim ki eksi bir üzeri bir ne yapar? Bakın eksi bir yapar. Eksi birin karesi o da eşit bir yapar. Şimdi bunu neye göre yaptım? Onu da hatırlayacak olursak eğer. Eksi bir neydi? Eksi bir üzeri n'lerden oluşuyor. Öyle ki n eleman z. Bu küme bakın. Bu kümeyi hesaplıyoruz yani burada yapmak istediğim şey aslında bu. Bu kümede de n yerine bir verirsek eksi bir, iki verirsek bir, üç verirsek eksi bir, dört verirsek bir diye gidecek. Yani kümemiz oluşan küme bu. Bu kümede H olduğundan yani eksi bir bizim H kümemizin üretici oluyor. Yani buradan da olduğundan dedik. H devirli olur diyelim. H devirlidir dedik. Şimdi ikinci bir örneğimiz var. Onu yazmamıştım, yazayım. Soru. Sorumuz şu. Rasyonel sayılar toplamaya göre gruptur. Bu grup devirli midir?
Bu grubun devirli olabilmesi için ne gerekiyor? Bir A'mız olacak. A eleman Q rasyonel sayı olacak. Ve bu A'nın ürettiği, yani A çarpı N öyle ki N eleman Z kümesi Q'ya olacak. Şimdi dikkat ederseniz burada tanımımız başka oldu. Burada kullandığımız tanım başka oldu. Sebebi burada mertebeyi bulurken nasıl yapıyorduk? A üzeri N diyorduk değil mi? Çünkü işlemimiz çarpma işlemiydi. Burada ise işlemimiz toplama işlemi. Burada mertebeyi nasıl buluyoruz? A çarpı N diye buluyorduk. Bunun sebebi budur arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Evet, ne diyorduk? Q artının devirli olabilmesi için bir A eleman Q, Q'muz olacak. Ve bu A kümesi, A elemanı ürettiği küme Q'ya eşit olacak. Böyle bir A olabilir mi arkadaşlar? Bakın burada N'miz bir tam sayı. bir, iki, üç, dört, beş. A'mız ise bir e, rasyonel sayı. Çarparak Q'nun tamamını bulabilir miyiz? Arkadaşlar bulamayız. O halde bu soruyu nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar öyle bir sayının var olduğunu kabul edeceğiz ve daha sonra çelişkiye düşeceğiz. Yazalım. Kabul edelim ki kabul edelim ki A bölü B eleman Q ve bu A bölü B'miz üreteç olsun. A bölü B eşittir Q. Yani rasyonel sayının tamamını üretmiş olsun. olsun. Eğer böyle bir sayı varsa o zaman ne diyebiliriz? Yani her x eleman rasyonel sayısı için tanım atacak olursanız x eşittir n çarpı A bölü B olacak şekilde bir n eleman z vardır. Değil mi? Eğer bu şekilde olacak şekilde bir n'miz varsa, az önce bakmıştık, görememiştik değil mi? Varsa o halde burayı üretir dedik. Oysa arkadaşlar, oysa P bölmez B olacak şekilde P asalı için, P asalı için, asal sayısı için bir bölü P eleman Q vardır değil mi? Var olup şimdi Bakın şöyle bir Q'muz vardır değil mi? Mesela bir asal düşünelim. üç, bir bölü üç bir rasyonel sayıdır. O halde bakın şu tanımdan da x eleman Q için bir bölü, bir bölü P eleman Q için şu özellik de sağlanması gerekir değil mi? Çünkü bir bölü P de bir rasyonel sayı. O zaman bir bölü P eşit N çarpı A bölü B olacak şekilde N eleman Z olması gerekiyor. Ancak böyle bir sayı yoktur. Yoktur. Gerçekten, gerçekten bakın burada arkadaşlar şurada içler dışlar yapacak olursak ne elde ederiz? Bakın P çarpı N çarpı A eşittir B elde edilir değil mi? Olup arkadaşlar bölme bölünebilme tanımından buradan P böler B elde edilir. Elde edilir. Ancak biz P'yi neye göre seçmiştik? Bakın bölmez diye seçtik. Bu ise bir çelişki olur. Bu ise bir çelişkidir. Bir çelişkidir. O halde arkadaşlar Q artı grubu devirli olamaz. Grubu devirli olamaz diyoruz. Bu videomuzu burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.